Neresi?
Beni ya.
Sol geri gittim.
Arkamızda.
Helikopter, helikopter.
Geldi bak. Ya cehennem takımı amına koyayım. Herkes vuruyor. Aşağısı mı burası mı lan?
Aşağısı.
Göremiyorum. Aşağı nasıl iniliyor lan? Şu aracı alayım geleyim ben. Hızlı gidelim.
Bir daha aynı yere gideceğiz. Büyük ihtimal.
Oo, birileri sıkmaya başladı. Severiz.
Orayı alıyorlar. Sağ tarafı.
Oraya basarız.
Sağa mı sola mı?
Sağ sağ. Hop arkadan.
Of, roket geçti lan başımın ucundan.
Bas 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 bas. Bomba bomba bir şeylerle.
Bas bas. Paralı Leyla'ya.
Abi yukarını sikeyim ya. Aşağı geliyorum yukarı çıkıyor. Yukarı gidiyorum aşağı çıkıyor.
Çıkıyor. Nerede çıkıyor?
Nerede?
Aldım.
Bir kişi miydi lan bu?
Tek miymiş lan?
He.
Galiba.
İyi.
Sağ olsun bize topladı.
Geçirdik o zaman.
Abi geri mi dönelim?
Yok la, bir puan verdi. Aha gittim şuraya.
Geri mi dönelim?
80 metre gel gel gel.
Hey,
Orada bir ekip vardı yalnız. Onlar daha oraya
Orada şu an iki ekip var.
bayılırız Serdar.
Kapışıyorlar. Kapışıyorlar şu anda.
Hemen hemen yardımcı olalım arkadaşlara.
Evet iki ekip var. Biz de girelim. İki kişi yatıyor burada ama
Aldım bir tanesini.
piyasada yok arkadaşlar.
Bir tanesi var.
Oho, roket geçti kafamdan.
Nerede yatıyoruz şimdi? Burada mı acaba? İçinde mi? Yok değil. Altta mı yatıyor?
Arkamdan sıkıyor bana.
Aa gördüm, tamam.
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
Ben öldürdüm lan, sen nasıl öldürdün?
Yerde ya, bak bakalım Black Eagle.
Kamyonun altındaymış. Tamam işte Serkan'dır oğlum.
Kamyonun altında kimse yok.
Aa bitti burası.
Ben anlamadım ki.
Adam bırak var. Nasılsa birinci adam. Aa, vur, vur, vur.
Soldan sıkıyor, soldan soldan.
Solumda.
Aldım o soldakini.
Of kral. Çok iyi vurdun.
İçeri girdi bir tanesi.
Ben inceltiyorum.
Biri burada. Roket atan. Aldım. Hop biri daha var.
Bir tanesi içeri girdi hacı.
Adam oynuyordu değil mi?
Bir tane daha var.
O da paket.
Aynen o. Oğlum öldü mü abi?
Yukarıda.
Ayak sesi.
Baksana. Oğlum adam vura vura birinci oldu lan.
Vurdu. Ona nasıl vurdu orospu sniper'la beni?
Dur dur alacağım seni.
Aldım.
Abi az kaldı. Adamlar yetişiyor. Hani nerede bu şey? Aa, arkada.
Geldiğimiz yer gene orası.
Ha.
100 metre de var bir tane.
Vay arkadaş.
60 saniyede alır mıyız?
Alırız.
Alırız. Girersek 4 kişi.
İkinci oluruz gene ya.
3 kişi girdik.
3 numara yok. Yaralı kartal.
Çakan Kartal.
Neredesin oğlum?
Ben var ya, sen buralarda gezinirken ben mekanı alırım.
Oha Royal'e bak lan. 90. Oha. Aha birinciyiz şu an. Vallahi birinci olduk hadi.
Hadi bir de kill alsak arada.
Arıyorum şu an.
Şuna gidiyorum ben. Ama yetişmez ki.
Açmaz hacı orayı.
Aynen.
Neyse birinciyiz ya, alamadılar. Evet biriz. 9 ne lan? Adam 9 almış.
Kim lan?
Çocuğa bak 93. Adamlar 9 almış 9. Elenenlerden bir tanesi 9 puan almış zaten.
Ha.
O da en son vurduklarımızdır. Bayraklı işleri yoktu. Aldım roketi ben.
Ha roketçi miyiz?
Aslında. Ha yok tamam.
Mermici mi gelsen çatılara çıkıp tankları mı alsak?
Yok yok çatı yok abi. Açık alan.
Kuleye çıkarız. Abi siz alın tankı.
Bin abi arabaya.
Ben binmeyeceğim. Ben şunun başında bekleyeceğim.
Yaşar abi al sen, Recep bin sen buna. Al şunu.
Al abi al, biriniz alın ya.
Hayır Recep binsin, ben şu an süremeyeceğim.
Lan.
Recep bin.
Niye patladı o attığım mayın?
Serkan orada tank var.
Evet. Ben de tanka sıkmak için buradayım abi.
Çıkart o tankı, çıksın.
Reco gelsene.
Abi içinde biri var.
O.
Var var, ben çakacağım ona şimdi, roketin başındayım.
Ben sıkıyorum sürekli.
Gidiyorum bizimkilerine doğru.
Solumuzda. Bir tane çaktım.
Görürsen söyle, duracağım.
Bir tane daha geliyor.
Mayın koymuştum.
Vur hacı bir tane.
Niye patlamadı o? <laughs> Ohoho, Yaşar abi neler yaptın.
Aman koyayım, götüne soktum.
Nereden vuruyor lan bu?
Recep neler yaptın Recep. Benim mayına niye patlamadı o ya?
Tamir ediyor.
Kulede vardı, atladı.
Beyler benim üstümde.
Sen neredesin abi?
Patladı, biri öldü.
Bak hacı şurada.
Evet, komple. O adam var burada.
Recep tamir lazım mı?
Tam tam karşımızda.
Bana destek.
Hop. Karşıdan geliyor yine.
Oğlum sen tamir olmuyor mu lan?
Olursam şimdi olurum. Az önce fulldüm.
Altta bar çıkmıyor. Nerede?
Şurada.
Yukarıda acı.
Hangi yukarıda?
Aha vurdum vallahi buradan.
Beyler şu tepenin bakın şurada adamlar var.
Tamam, diğerini de ben aldım.
Abi vuruyor zaten onları. Artık değil mi lan?
Uf.
Pardon. Ben attım onu.
Ha.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
Yanlış silah.
Bu mallar nerede? Tanklı mal hiç yok ya.
Oğlum ikinciyiz hadi ya. Gidip tank alalım ama.
Tank var aç şurada. Reco.
Nerede?
Tank var Reco.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Oğlum bana ne sıktı lan? Ha, sniper sıkmış. Arkada büyük binanın tepesinde.
Yaşar abi sana doğru gelen bir tane eleman var.
Büyük binanın çatısına baksanıza. Bir zıplıyor bak, paraşüt açtı geliyor.
Gidiyorum ona doğru.
Tankı açıyor. Tankı çıkarıyor Reco.
Arkamızda.
Sniper mı o ne?
Evet, solda yukarıda.
Bana destek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sana.
Aleykümselam. Bir iki tane vurdum ama.
Ekran aç da izleyeyim seni aga.
Reco. Dağdan vuruyor. Soldan vuruyor.
Aa, tank geliyor.
Bir vuruş kaldı Serkan.
Şuna sık sık sık. Şuna sıkın ya.
Tamam.
Sakin, sakin.
Yanında şey var, gunner var, gunner.
Gördüm de sonradan gördüm.
Reco ben tankı götür diyecektim.
Patladım.
Reco'yu patlattılar.
Ah öldüm. Öldüm çok
15. Tank alın beyler, tank tank.
Aç hacı.
Sen neredeydin?
Oo güzel tank hadi.
Geliyorum.
Ana burada iki tane birden tank var.
Bekle. Bekle.
Oo oyuncu oyuncu her şey var burada ya. Uf 3 tank geldi buraya.
Tam sana gelecektim aynen. Neyse random çıkacağım.
Serkan aynen öyle dümdüz gidersen 3 tane tank çıkacak karşına.
Gördüm. Yaşar abi, Serkan sıkmaya başlayıp inip bombalayacağız şeyi roketle.
Bir dakika dur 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 ben indim. Bir dakika Serkan çok gitme bekle.
Serkan sık.
Tamir et beni.
Tamirdeyim ben. Tamirdeyim tamirdeyim tamirdeyim.
Yedi bir tane benden.
Geldi.
Bakayım biraz
İkinci yedi.
Lan nereye gitti bu? Ha.
Üçüncü yedi ve patladı.
Temiz.
Ben iniyorum Serkan.
Olacak olacak. Adam atladı. Adam atladı aşağıya.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Öldü. Geldi Serkan.
Aa, arkamdan kule tarafından sniper.
Bir vuruş kaldı onun.
Aldım. Kuleden de beni aldılar.
Oyuncu var.
Aldım.
Oyuncuyu aldım tamam.
Kule mi?
Kulede sniper yapan var. Kulede sniper.
İşaretledim aşağıda.
Lan bizi yakıyor mu?
Tamir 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 tamir.
Bir, nasıl tamir edeyim acaba?
Kim nereden sıkıyor ya?
Yanımızda tank var herhalde acı.
Tank varmış.
Göremedim o.
Yemin ediyorum fark etmedim ya.
Yok tank değil bu. Dağda adam.
29.56.
Tankmış.
Tank tank.
Aa.
Neyse.
Ah, son anda bir adam aldım bari. Aha failed. Hayırlı işler. Vay Serdar erkek sayısı yakalamışsın Serdar.
Failleyenler oldu değil mi?
Ha?
Takım olarak erkek sayısı yakalamışsın.
Erkek diyor.
Ha.
Balım peteğim mi gene lan? Balım peteğim gelmez.
Selim.
Oy.
Ne yapıyorum ben?
Bu bölümü oynarken aklıma Selim geliyor.
İyi.
<laughs> Burada gene. Lan şunu kimse almadı ya.
Yok ya. Bu bölümü sevmiyorum.
Geldiler.
Nereye? Gördüm.
Önümdekine hemen.
Az siktir lan. Soldan da geldi. Baba piçe bak baba baba. Baba. Burada. Serdar arkanda. İçeri kaçtı. Ölüyor.
Kaçamadı.
Aldım onu.
Ayak sesi.
Anasını siktimin SMG'si.
Ya Serdar.
Neyine yatayım acı ya? O aradayım ben. Bunu göremezsin beni.
Öylelerini bıçakla arkadaşlarını görürsün.
Hadi be.
Ha, öyle mi oluyor?
Aynen. Yerdeyken bıçakla.
Sadece bıçak tutuyor mu basın tutuyor?
Ananı bacını.
Basılı tutuyor, animasyona giriyor.
Alan yatmış amına.
Battle Royale'da da öyle.
Hmm. Eyvah. Hah, oyalayın onları. Bir daha var, bir daha var.
Üste üste.
Arkamdan sıkıyor.
Yahu arkamda anasını
Öt öt, sakin, o kadar değil.
Evet, abartıyor bazen.
Piç ya, piç ya. Yavşak.
Hadi beyler hadi hadi. Scoreboard'a bakacağım bak.
Bakalım bakalım.
Hmm.
Bekleme süresi çok uzun.
Biri var.
Var.
Aha
Benim ekran çok
Yukarıda.
ölmüyor ya. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Yukarıda Recep.
Benim ekran çok karanlık ya.
Duman patladı. Alabiliyorsan al.
Niye öyle?
Ne bileyim ben. Sende de öyle mi gözüküyor mu?
Aynen.
Geldi.
Hafif bir aydınlatman lazım. Hafifçe.
Ama bu böyle bu akşam böyle oldu ya.
Ayarını şey yapmışındır. Farklı bir moda almışsın.
Yok, hiç ellemedim. Hiç ellemedim.
Var olanları koruyun ya.
Bunu animasyona sokamadım. Tüh kaçtı.
Oo.
Valla ben aldım yattım bayrağı. Umurumda değil koşmam.
Çatıda.
Bunu da sıktım.
<laughs>
Vay be. Vay işsiz vay. Vay.
Arkadaşlarını gösterdi. Aynen.
Sağında Serkan.
Hop. Evet.
Üç kişi varmış orada.
Yükseldik mi biraz? Yok.
Kaldırıyor adam onu burada amına koyayım, beni burada.
Rejo'nun oradayım. Siz iki tane oradan alın abi.
Eleniyoruz, hiç kalmadı.
Lan
Yo, kalmış.
Lan niye bıraktın?
fark etmedim yanında mıydın? Vay arkadaş ya. Ulan bir saniye kala geldik ona.
3 kişi geldi yanıma. Evet.
Bir kişi kaldı. Çok az cana. Şurada.
Gördüm. Bitti. Bir tane daha geldi üstümüzde.
Açılmıştır bu ya.
Üstümüzde Rejo, dikkat et.
Duyuyorum ayak seslerini de.
Nasıl görüyoruz lan biz bu adamları?
Güzel soru.
Kırmızı kırmızı görünüyor adamlar.
He. Acaba sizin radar bölgenizde olduğu için mi ki?
Aa, ananı bacını sikeyim senin ben ya.
Olabilir.
Ben şu arkadakine gidiyorum.
Ben burayı koruyacağım biraz. Bunlar buraya takıldı kaldı zaten. Aynen ha, radar bölgemiz olduğu için olabilir dediğim gibi.
Aynen öyle gözüküyor.
Bir kişi geliyor buraya.
Bak geldi biri.
Oyun içi güncellemeleri yapmışlar herhalde, önceden değil.
Önceden de vardı o.
Aa.
Al Serdar bir yerleri al oğlum etraftan.
Alırken ölüyorum amına koyayım zaten.
Yapma be.
Vay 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 vay.
Neyse geçtik hadi.
Hmm.
Bırak haş 80.
Ne geldi?
Team'de
Vendetta, Vendetta. Hadi bakalım, Demet Akalın.
target.
Bakalım, Demet Akalın.
3 takım var.
İki takım ya.
3 takım ya, 2 takım kaldık geri işte ya.
2 takım mı?
Evet.
Abi 3. misyon bu.
İkiyiz abi. İkiyiz. Bitiyor işte. Yok üçüncü değil la,
Son.
4'e mi geçtik?
dördüncü. Tabii canım. Ne oynuyoruz lan biz?
Target. Kill almaca.
Yatalım mı? Ne yapalım?
Şuradan geliyor.
Abi gören işaretlesin hemen gidelim. İlkini alıp kaçmamız lazım.
Çık çık çık.
İlk yanı bir açacaksın abi.
Açıktan. Açıktan git yat. Açıktan git. Arkala.
Burada.
Oo, bomba atıyor.
Ah gördüm ya burada.
Aldım aldım aldım. Sağdakini aldım.
Hayır, o da seni aldı.
Kaldırıyorum.
İşaretlesin, işaretlesin, işaretlesin. Beni kaldıran. Heh, aynen abi kaç geri. Abi beni bırak sen kaç.
Tamam, kaçıyorum geriye.
Yaşar abi kaç sen.
Bilet bas abi kaçarken de.
Kule kule kule.
Kule abi direkt.
Bir önceki kuleye de sen çık Recep abi. Oraya değil.
Ama
Bir sonraki kule. Oraya değil be.
aa, o nerede ya? Ha şuna.
Şu kuleye aynen. Oraya çıkıp sıkmasınlar.
Oh burayı yıkacaklar dikkat et abi.
Oo, roket atıyor buraya. Yıkarsa ikime, yıkmazsa üçüme.
Az kaldı.
Hı. Oradan diğer merdiveni
Geliyor.
Şu sıkanı bir işaretleyebilsek ya.
izleyebilirsin.
Nerede bu? Geliyor.
Abi ya.
Hı. Çıkanlar.
Sorun yok abi gel geri.
Ah, bir daha geldi.
Bir tane daha geldi, bir tane daha geldi, bir tane daha geldi.
Bir daha geldi.
Hadi be.
Aynen çok güzel.
Aldım.
Çok güzel.
Bana gelin. Ben targetlendim.
Tamam.
Ben adamlara hiç gitmiyorum abi. Ben burada öldürüyorum adamları.
Tamam tamam, öldür öldür.
Sen devam et. Target biz miyiz abi?
Ananı sikeyim, amma bitmiş avradını sikeyim.
Abi acele gelmeniz lazım.
Recep çıkar çıkmaz. Kombattan çıkar çıkmaz sen değil.
Aslında uç oradan.
Abi kombatı beklemeyin.
İndi
Random çıkın.
Arkamdan gel. Adam arkamda, doğduğum yerde arkamda adam ya.
aşağı atladı aşağı atladı. Aşağı atladı adam.
Adam burada ya.
Adam aşağı atladı.
Evet burada önümde kaçıyor. Öldürdü beni.
Hadi hadi hadi. Önümüze çık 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 çık.
Kulede bir tane adamları var. Dikkat edin. Kulede.
Abi alamazsın ya. 32 canı var.
Ya neredesin ya?
Baksana
Kulede adamları var.
one
Bırak beni, beni bırak. Beni bırak.
ya bırak bırak yürü Serkan.
Abi yanımızda. Kaç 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 kaç.
Aldım.
Yat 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 yat.
Arkadaki aldı.
Tamam. Çok fena.
25'e 20.
Çok fena.
Almamız lazım.
Nasıl ölmüyorsun sen ya?
22.
Mavi brandaların arasında adamlar.
Of.
O zaten target.
Şeyden çıkmamızı bekliyor. Oraya bizim şeyi görmüş.
Evet. Beacon'dan.
Orada duruyor. Bacon'ın başında bekliyor. Oradan çıkmamızı bekliyor. Biri gitti.
Aldım piçi.
Ya! Abi aynı anda basamıyoruz ya.
Çünkü hepimiz ölüyoruz ya ondan. Yaşar abi bir dursan senden kalkacağım ama.
Abi önlü arkalı mokoko.
Bekle. Kim o? Çıkan Serdar bekle.
Ya nasıl bekleyeyim hacı, adam ateş ediyor, ne yapayım? Vuramam ki.
Sen işte abi random
Hmm.
çıkacaktık.
Abiler elinize kolunuza sağlık. Selim yerime gelir misin abi?
Aynen ben de yatanzi.
Yok yok. Ben çıkacağım abi.
Yatacağız abi biz. Sabah ben 5'te kalkıyorum abi.
Dağılacaksın zaten. Aynen.
Devam yok.
Ben bir tur daha yaparım. Gelen olursa.
Selim sen dahil ol. Hemen hemen abi.
Olmazsa çıkacağım.
Selim sen Serdar işte takılın bir iki el. Başka bir şey oynarsınız ne bileyim. Siz, ben yatmıyorum çünkü. Ameleyiz abi biz. Sabah karanlıkta araba gibi gidiyoruz tarlaya. Abiler kapattım. Hayırlı geceler hepinize.
Abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Elinize kolunuza sağlık.
Hayırlı geceler abi.
Görüşürüz.
Haydi.
Kaç oldu da saat?
Kapıyoruz mu? Gidiyor herhalde herkes.
Hı hı. Ben de yatıyorum.
İyi abi.
Hadi iyi geceler herkese.
Hayırlı geceler.
Hadi görüşürüz hacı. Yarın.
Eyvallah.
İyi geceler.
Lan oyun aldı ya. Tüh.
Eyvallah.
Serdar ne yapıyorsun? Sen de çıktın. Ben de kapadım.